Becerdik sanırım. Oldu herhalde. Olmuştur ya. Niye olmasın ki? Evet. Yeşillikler içinde Şarköy. Bahar geldi. Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, Kovalık mevkindeyim şu anda. Marmara otuz üç sitesinin olduğu yerdeyim. Yavaş yavaş Şarköy'e bakına bakına geleceğiz. Sağ tarafımda Işıl Sokak varmış. Yazlık yer buraları. Özkay Tatil sitesi. Sağ ol fare. Teşekkür ederim. Zübeyde Hanım Caddesi'ymiş burası. Şurası gayet güzel yer. Merhaba, Şarköy'den herkese selamlar. Dün akşam yapmış olduğum canlı yayında yüz yirmi yüz otuz kişi vardı. Nerede o yüz yirmi yüz otuz kişi? Sadece dokuz kişi mi var Şarköy'ü özleyen? Gözde Sokak, Gündoğdu sitesi. Beyaz Balina öbür tarafta. Şu anda biz Kovalık mevkiinin oradayız. Yani Şarköy'ün öbür tarafı. Öyle diyeyim. Uyandır uyandır. Ben uyuyor muyum? Biz de biliyoruz evde keyif yapmasını. Bak çıktık, çekim yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Kimin için bu canlı yayınlar? Sizin için arkadaşlar. Şarköy'ü özleyenler için. Evet, yollar açıldığı zaman Şarköy'e akacaksınız hepiniz. Burası da Ece Kent. Geçenlerde burada iş yapmıştık. Evet.
Ebru Sokak. Yıldırım sitesi. Gündoğdu iki. Selamünaleyküm. Evet, Gündoğdu ikiye girdim. Normalde girmem böyle yerlere. Her taraf köpek kaynıyor çünkü. Evet. Burası çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Yeşillikler içinde bir yer burası, harika. Ya köpekler belki bir şey yapmayacak da. İşte korkuyorum hayvanlardan. Marmara on sekiz.
Şimdi denize giren var mı? Bu taraflarda pek yok da. Şimdi bu tarafta turu bitirdim. Dönüşe geçeceğim. Muhtemelen vardır diye düşünüyorum. Göreceğiz birazdan. Millet yazlıklarına gelmiş. Nasıl geldilerse. Evet. Erik ağacındaki eriklere bakın ya. Ne güzel. Marmara on sekiz. Vallahi burası senin. Yani üşür müyüm üşümez miyim diye düşündüm ama kısa pantolon sezonunu da açtım yani bu arada. iki üç gün önce kısa kola geçiş yaptık. Şimdi bugünden itibaren kısa pantolon sezonu açtık. Vallahi bilmiyorum <laughs> gelen gelmiş nasıl gelmiş. Şaşılacak iş arkadaş ya. Soruyorsun da söylemiyorlar. Nasıl geldiniz İstanbul'dan diye kimse söylemiyor. Ama gelen gelmiş. Bilmiyorum. Mis gibi doğanın kokusu. Ah Tuncay Bey, ah güllerini açmış sen yoksun. Ya. Gülleriniz açmış siz yoksunuz burada. Hadi işine hadi. Evet çok güzel açmış güller.
Sağ ol, sen ne yapıyorsun? Neyse şuradan bir çıkış yapalım. Yolumuza devam edelim. Sahil tarafından gidelim. Aa, iyi açmışlar, güzel olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, buraları sürülmüş. Soyunma kabinlerini getirmişler. Efendime söyleyeyim. Burada ayıran tel örgü vardı. Onu sökmüşler. İyi de düşünmüşler. Tel örgünün burada bir anlamı yok. Burayı ayırmanın bir anlamı da yok. Parktan çıkan denize girebilir. Denizden çıkan parka gelebilir. Boşuna masraf. Geçen sene çok uğraştılar burada. Boşuna masraf uğraştılar işte. İleride bir amcam üstünü çıkartmış. Güneşleniyor. Biraz esinti var, hava kapalı. Biraz serin esiyor.
Şimdi değirmene geldim. Burası değirmen. Şarköy yazısının olduğu yer burası. Her tarafı yemyeşil. Aleykümselam. Bu YouTube'da yapılan yorumlar bir, bir beş üç beş saniye duruyor, ondan sonra kayboluyor. Bu yok mu bunun çaresi? Deniz kenarında oturmuş millet güneşleniyor. altmış beş yaş üstü vatandaşlar yapıyorlar, oturuyorlar işte deniz kenarında denizi seyrediyorlar. Sosyal tesisler kapalı. Kapalı. Geçen gün de dikkatimi çekti. Kapalı. Geçen gün bir arkadaş yorum yazmıştı. Süslü direğin olduğu yerde ara sokağı mı? Öyle çek diye öyle bir şey yazmıştı. Şu an süslü direğin oraya geldim. Olmazsa ara sokağı da çekelim de. Ay ne güzel açmış güller. Ay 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 ay. Hı hı. Şu güzelliğe bak ya. Güller açmış.
Çok güzel. Bu eski tekel şarap fabrikasının halini soruyorsunuz da bununla ilgili en az üç beş tane video çektim, oradan geçtim, defalarca kez çektim, gösterdim. Ona rağmen hala bunu sormanızın bir anlamı yok. Çünkü orası artık yıkıldı. Orada artık binanın namına B yok. Yani hiçbir şey yok. Moloz yığını var orada üç beş öbek, o kadar. Onun dışında hiçbir şey yok orada. Eski şarap fabrikasının yeri boş. Bir şey yok yani. Evet, bu sokağa demişti herhalde arkadaş. Neyse, onun da az bir şey çektik. Sahilde yürüyüş yapanlar var yani Şarköy'de. Güzel kardeşim, orası sahipli mülk. Orası ihalede satıldı. Alan kişi ne isterse onu yapar. Bir bilgimiz yok. Kimsenin doğru düzgün bir şey bildiği yok. Orası sadece altı durumda olduğu için belediye orasını yıktı. Yani e, orada herhangi bir şey olmasın diye, tehlikeli bir durum olmasın diye orasını belediye yıktı. Orası sahipli yani. Orası bir ihalede satıldı. Ben öyle biliyorum. Oraya ne yapılacak zaman içinde göreceğiz hepimiz. Hiç kimse doğru düzgün bir şey bilmiyor yani o konu hakkında. Yani alan kişinin inisiyatifinde yani ne isterse onu yapar adam. Bir bilgimiz yok yani. Çünkü bu yıkım işlemini alan kişi yapmadı yani. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yıkım işlemini yaptı. Altı durumda olan yerleri Bursa'dan biliyorum. Altı durumda olan yerleri belediye zaten yıkıyor. Onun için orası yıkıldı. Mustafa abi, yasak var yasak. Niye çıkıyorsun evden? Abi yasak varsa niye çıkıyorsun evden abi? Abi belediye yakalar bak, karışmam.
Hürriyetimiz var, özgürlük. Bak böyle.
Abi özgürlük var, maskeyi takmıyorsun.
Kendi kendini bir çek bakayım kendini. Masken yok.
Abi ben kendim çekemem, öyle bir kabiliyetim yok benim.
Masken yok, masken.
Abi büyüyünce bana benim bozuk param yok.
Bak böyle olacak.
Bozuk param olunca maske alacağım ben.
<laughs>
Evet. Şarköy'ümüzün meşhur terzi Mustafa abisi bu.
Nerede değilim ben, deri montçuyum.
Derin Monçu ek iş.
Evet.
Evet.
Ne yapıyorsun, dolaşıyorsun?
Çıktım bir gezi tepe, şu an canlı yapıyorum.
Evet. Benim kayınço burada oturuyor biliyor musun?
Şarköy Özener. Sen nerede oturuyorsun?
Ben daha şeyde. Kaktüs mobilya var.
Kaybolmayasın buralarda sen.
Ben benim semtim olan burada.
Ya.
Hayatım geçti orada.
Ben gidiyorum, var mı isteğin?
Evet. Bu şeyde bizim marangozda çalışıyor. Görmedin mi? Görmüşümdür ya. Evet.
Ben gidiyorum.
Tamam anacığım.
Seviyorum seni.
Hadi görüşürüz.
I love you.
Hadi.
Terzi Mustafa abimizle karşılaştık. İki muhabbet ettik öyle. Yorumları bu arada kaçırdım. Kim ne yazdı göremedim ama. Şöyle bir bakarsak. Şurada bir durayım da. Şu yorumları kim ne yazmış bir göreyim bakayım. Ben de orada oturuyorum. Evimin karşısı cadde. İsmail sen misin bu yorum yazan? Eyüp. Ya kardeşim, orası ihalede satıldı. Yani orasının birisi aldı ihalede. Büyükşehir'le değil, oranın alakası yok. Belediye sadece orasını yıktı. Atıl durumda olduğu için orada madde bağımlı kişiler oraya girip işte benim çevreye zarar vermesin diye, işte orada yatıp kalkmasınlar diye vesaire vesaire vesaire. Ondan dolayı orası yıkıldı. Belediye yıktı bunu. Bursa'da da görmüştüm. Atıl durumda olan yerleri belediye yıkıyor. Çünkü madde bağımlı olan insanların oraları yuvası haline dönüşüyor. Onu engellemek için yıkılıyor. Muhtemelen burası da ondan dolayı yıkıldı. Ha, oraya ne yapılacağı konusunda da o orayı alan kişinin şeyi, yani inisiyatifi. İsterse boş bırakır park yapar, isterse ev yapar, isterse bahçe yapar, isterse havuz yapar. Yani aldı adam orasını. Kim aldıysa İstanbul'dan Özkan diye birisi diye okudum galiba gazetede. İhalede satılmıştı. Eyüp kardeşim, biz de orasını söylüyoruz zaten ya. Biz de orasını söylüyoruz. Zaten Şarköy'de kırk tane şarap fabrikası yok. Bir tane şarap fabrikası vardı, o da yıkıldı.
Evinizin karşısı olabilir. Bekleyeceğiniz, göreceğiniz. Yarın öbür gün orada ne yapılacak ya da hiçbir şey yapılmayacak. Alan kişinin şeyi artık. Adam ne isterse onu yapacak. Arkadaşlar canlı yayını bitireceğim şimdi. Allah'a emanet olun. Hepinize şarkının sevgiler, saygılar. Bundan sonra video çekeceğim.